Kızlar bak bunlar mor halıymış. Siliniyormuş değil mi aynı zamanda?
Evet, siliniyor.
Çok bak banyodaki de mor halı. Onu da göster aşkım tekrar gel. Banyodaki de mor halı. Bak ben de alayım mı bunlardan? Kız al dersiniz alacağım.
Bence al. Çocuklu evlere kesinlikle. Bak ben şimdi odama falan da istiyorum.
Bak. Çok hoşuma gitti.
Yani çok kullanışlı, direkt yani su dökülüyor biliyorsun.
Değil mi?
Çocuklarda sürekli bir şey dökme şeyi var.
Değil mi?
Asla direkt siliyorsun.
Bu siliniyor mu?
Siliniyor. Yıkamıyorsun. Yıkamaya falan göndermiyorsun. Sadece silme.
Sadece siliniyorsun.
Bugün sildim.
Vallahi çok güzel. Kız bizim evde silmeyi de utanırız biz.
Bir çıkarıcıyla siliyorum.
Yoruluruz, sıkılırız. Vallahi. Yalnız bütün bak burada Jöncü'yü gördüm. Bak görüyor musun?
Evet, her yerde.
Ay ay bütün ürünlerimiz aynı.
Ama çok güzel.
Bunlarda indirim varsa ben bırakayım şunları.
Var var şu anda, evet 200 TL kod var.
Hii. Gel, bunda da mı kod var?
Evet 200 TL kod var.
Bunda da var, bunda da var. Bak hemen bakacağım ama şu yüz yıkama jeli efsane bir şey kızlar.
Evet.
Gerçekten muhteşem bak.
Kaça geliyor tanesi onu biliyor musun?
Kaça?
195 TL.
Yapma.
350 TL yerine 195 alabilecekler şu anda.
Bu kadar uygun.
Evet.
Aa, Kasım'da bu firma çıldırmış.